Günaydın tekrar. Hadi mantrayı söyleyelim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Ve bunu söylerken lütfen oradaki kolaylığı, oradaki neşeyi ve oradaki ihtişamı dolu dolu onu böyle algıla. Böyle nefesinle içine içine çek, kendine kendine çek, yaşamına yaşamına çek, parana çek, bankalarına çek. Bütün senle her alanı kolay, neşeli ve ihtişamlı kılabilecek her alana çek onu sen kendi nefesinle birlikte ve devam et. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.